Birlikteyiz. Evet, e, kuzenim kız. Şimdi karşıda bir abi var çardakta, bir yerlere bakıyor. Onu onu e, yok oturmuyor ama.
Oturuyor galiba ya. Evet, yo ayaktaymış pardon.
Şey yapacağız şimdi.
Ağaçtan dolayı göremedim.
Şey yapacağız şimdi. Sosyal deney çekeceğiz. Susun. Abi bir şey söyleyeceğim ya.
Efendim?
Ben takip ediyorum. Şurada pembe tişörtlü.
Kim tarafından lan?
Pembe tişörtlü siyah altlı biri. İki de beni böyle takip etti. Tamam mı abi? Abi beni korur musun ya?
Tabii ki seni korurum dostum.
Abi sosyal deney çekiyorduk. <laughs>
Ne? Lan siz var ya çok şeker çocuklarsınız ha.
Hadi abi görüşürüz.
Haydi.
Tamam.
Bay bay. Kapatıyoruz. Öpüyorum sizi. Bay bay. Çok olmadı ya. Ama neyse yapabileceğimiz kadar yaptık. Oldu mu dersiniz?
Oldu bence.
Ha, inandı mı? Ay ay iki dakika. Büyük ihtimalle herkes kurgu diyecek de tanımıyoruz. Hacı bizde de gelmiyor şu an. İyi de gelmiyor.
Evet.
Biz şimdi başka sosyal deney mi çeksek?
Adını bile tanımıyoruz biz onu.
Allah tanımıyoruz ama. Neyse.
Tanımadığımız bir insan işte.
Evet bay bay. Öpüyorum sizi. Başka videolarda görüşürüz. Öpüyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.